Ve hepsi arkadaşlar, ben İsim Hırsızı Burak. Bugün sizlerle birlikte korkacağız. Çok korkacağız. Çünkü korku map'i oynayacağız. Şimdi geçelim. Texture Pack unutmayın var. Bir korku haritasıdır. Hikaye ve kuralları başlamadan oku. Tamam. Yetimhane başlığı tuşu var. İndirdiğimiz siteye yorum atın. Ani sahneler ve kan içerir. Bu yalnızca Minecraft değil. Wow. Neymiş? Güneş gözü. Ana, güneş gözü koydum. Kıralım. Game Mode 2'ye geçelim. Ama Game Mode 2'de bir şey kıramamamız lazım. Neyse. Bu güneş gözlüğü kafanızda çıkıyor mu? Aa, gözlük. Evet, uzun bir yolculuktan sonra eve dönüyorsun. Eve doğru hala uzun bir yol var ve arabanın benzininin bittiğini fark etmiyorsun. Hiçbir arabanın geçmediği bir yerde beklemektense yürümeye başlıyorsun. Ondan sonra belki gece geçirecek bir yer buldum umuduyla. Kesin bulacak, sonra da bulmadı demeyin. Komut blokları açık, zaten açık. Parçacıklar açık mı? Parçacıklar tüm aynen. Zorluk modu hard. Görüş mesafesi orta. 13 iyi. Evet. Parlaklık en düşük veya tamam. Bir değerleri parlaklık. Tamam. Zor ve macera modunda oynayın. Okey. Söylemek ki blok kırmayın. Kulaklık kullanın. Müzik kapalı. Ses açık. Müzik ve sesler. Tamam. Hatta şöyle yapalım mı? Fullleyelim. Yoldan ayrılma. Tüm kitapları okuyun ve yazıları takip edin. Onun dışında fazla bir şey yazıyor mu bakayım. Eğer lag varsa görüş mesafesini azaltabilir. Tekstür pek yoksa oyun saçma olur. Burayı okuyamadım. Video çevirisini yanda bir yerde görüyorsunuzdur. Barışçıl'da oynamayın. Kesin canavarlar falan var. Tamam, onun dışında okumadığımız bir yer yok galiba. Aa, dur, zorluk. Yani zorda değil mi? O zaman başlayalım. Başlama butonu.
Dur, biz burayı okumadık. Ha, teşekkürler. Alıntılar yapmış. Evet, esinlenmiş. YouTube için kaydedebilirsiniz. Hata bulursanız lütfen bildirin. Bu harita Remo tarafından yapılmıştır. Neredeyse tamamı bana ait Remo. Şimdi başlat düğmesine başlayalım. Bu senin iç sesin. Mavi olan ise oyunun kendisi. Oyun kuralları tamam. Etrafta hiç araba yok. Önce bir sığınak bulsam iyi olacak. Sonra araç işine bakarım. Kesin o sığınak bu sığınak. Sonunda be, sabaha kadar kalabileceğim bir yer. Yetimhaneymiş. Umarım bu gece kalmaya izin verirler. Bu gece kalmaya izin verirler. İçeri nasıl gireceğim? İki kere yazdı. Garip. Game modu Adventure'dayım değil mi ben? İnşallah şu an öyleyimdir. Tamam, şimdi koşu koşu gidebilirim. İşte gidiyor özel. Ah. Kan mı bu? Ay. Ay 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 ay. Şimdi hangi yoldan gitsem? Buradan gideceğim. Yok, vazgeçtim. Diğer taraftan gideceğim. Yok. Aynı yere çıkıyormuş zaten. Şimdi görüş o kadar karanlık ki oyun. Bayağı eskimiş. Acaba kimse kaldı mı? Aa, bir yardım et, beni öldürecek diyor. Değil mi? Şuradan ışık geliyor, oraya gideceğim. Lan, ışık nerede? Işık yoksa ben bir hiçim.
Şu an ben neredeyim? İnanın bilmiyorum. Dur. Bir saniye şöyle bir biraz şu video ayarlarında parlaklığı %50'nin altında demiş değil mi? %49. İyi. Tamam, şurada ışık var. Fırında ekmek var. Aa, sandık. Daha çok ekmek. Ve bardaklar falan. Ay. Tamam. Onun dışında kaseler var. Huh. Sesi duydunuz mu? Sesleri fulllememeliydim. Sesleri ben neden fullledim ki zaten? Burası karanlık bir yer. Burası neresiymiş diye bakacağım.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Lan. Kalbim. Unutma, sadece bu bir oyun. Sadece bu bir oyun. Sadece bu bir oyun. Sadece bu bir oyun. Notlar var. Günlük. Sevgili günlük, bunu yazıyorum çünkü Alice'den başka arkadaşım yok ve o hep sessiz. Hocaya bile cevap vermiyor ve herkes onunla dalga geçiyor. Sevgili günlük, bugün uyandığımda Alice yatağında yoktu. Herkes onun nerede olduğunu sormalı. Sanki o hiç var olmamış gibi davrandılar. Umarım yarın geri döner. Sevgili günlük, bugün Alice geri döndü ama her zamankinden daha sessiz, hayali arkadaşıyla konuşuyor ve resim öğretmeni ona her yeri kırmızı daireler çizdiği için kızdı. Sevgili günlük, her gün Alice eski haline dönsün diye dua ediyorum. Artık kilerde sürekli ağlıyor ve ne yapacağımı bilemiyorum. Umarım eski haline döner. Burada mı ağlıyor? Ben Sara ve şu anda çok kan kaybediyorum. Bunu okuyan kişi Alice'i durdurmalı. Sabah uyandığımda kimse yoktu. Alice kapının önünde bekliyordu. Neredeyse beni öldürüyordu. Kendimi zorlukla buraya attım. Onu durdurmalısın yoksa o seni öldürecek. Evin etrafında kırmızı halkalar var. Bunlar Alice'i güçlendiriyor. Onları tebeşirle karalamalı ve nasıl yazmamış? Tebeşir. Tebeşir. Neredeydi o? Hemen bir tanesini karalayayım. Hey, dur. Az buraları keselim lütfen. Tamam, şöyle bir tane daha vereyim kendime. Tamam, harika. Bir tanesini karaladık. Buradan girme. Korkuyorum. Ah, tamam, burada bir şey yok ya. Ha. Sanki tamam, buradan şimdi geri çıkalım. Nereden çıkacağız? Neden bu kadar karanlık ya? Heh, burada çıkış var. Ben oraya girmeyeceğim. Buradan mı çıkış? Ha, tamam, buradan bir giriş var. Tamam, burası orası.
Burası orta salon. Sanki burada da bir tane kırmızı çizgili yer vardı böyle. Tebeşirle karalayabilir. Yok muydu? Vardır ya, iyi bak. Ha, var aynen. Tamam. Şimdi buradan kaçalım. Ama burada bir şey yok. Tam zaten mutfağa gelmiştik.
Ring around the rosy, a pocket full of posies.
Lütfen.
Ashes, ashes, we all fall down.
Hayır. Hayır, sen burada değilsin ya. Eğer burada olsan ben senden kaçardım. Tamam, üst kat var burada. Hangi yerden? Bu taraftan başlayalım, böyle gelelim. Tamam, bir şey yok. Tüylerim diken diken. Evet, tüyleri diken diken. Buraya girirsen mi? Ha. Dinlenme odası.